ZekaiDede'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Don't Starve oynuyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz Don't Starve'a. En son bayağı büyük olaylar olaylar görmüştük. Kış gelmişti. Ee, kış geçen bölümde gelmişti değil mi? Aynen. Ee, geçen bölümde kış gelmişti ve gündüz olmuş. Biz o zaman e, hemen bir buzdolabımızı kontrol edelim. Ee, bundan sonra oh, müthiş yemeklerim var gerçekten. Süper. Ee, şöyle bir yahni yapalım kendimize o zaman. Ee, yani şöyle yapılıyor muydu ya? Bir adet tavşan eti, bir adet de canavar eti koyalım. Umarım köfte çıkmaz. Onun yerine yahni gibi muhteşem bir şey çıkar. Ee, biz de hemen devam edelim. Ee, şöyle bir şeyler yapacağım. Açıkçası e, evin inşaatını bitirmeyi düşünüyorum. Onun için bulduğum bütün bu şeyleri toplayacağım. Tavşanları mı duyuyorum, penguenleri mi duyuyorum ben acaba? Bana mı öyle geliyor? Evin inşaat işini bitireceğim. Yani bu çevresine e, bayağı bir sarmayı düşünüyorum. E, onun için bu bulduğumuz bütün taş, toprak vesaire hepsini alacağız. Abigail de yanımızda gayet güzel. Kurtları da atlatmıştık bir önceki bölümde. Onun için bir kurt tehlikesi de yok uzun bir süre en azından. O yönden de rahatız. Onun için gayet güzel bir biçimde artık ilerleyebiliriz. Tabi bunları da toplayalım. Bunlar her zaman ip için falan lazım olur. Ama yine de ana olarak burada bir e, kayaların hepsini e, almayı düşüneceğiz. E, madenlere inmeyi düşünmüyorum yetmezse diye hani. Bunlar büyük ihtimalle yetecektir diye tahmin ediyorum. Ya onu bırak, onu bırak. Tamam, devam et. Hadi Wendy. Güzel. E, bir eksiğimiz kışın tabii şey, e, bu Walrus kampını bulamadığımız için e, kışın da aramamız çok zor olacak. Evet, akıl sağlığımızda tabii giydiğimiz güzel kıyafetlerimizden dolayı artıyor. Burada bir böğürtlen var. Tabii ki böğürtleni alıyoruz. Evet, şimdi nerelerde taş var hemen bakalım. Sağ tarafta güzel bir taş kaynağı var. Hemen oraya doğru gidelim. Evet, hemen akşam oldu gördüğünüz gibi. Ee, fazla dayanamadık. Biz şöyle devam edelim. Bu geceyi dışarıda geçirebilirim. Ee, büyük bir sıkıntı yok. Artık alacakaranlıkta seyahat edebileceğim. Ee, üzerimdeki kıyafetlerden dolayı e, baya baya en azından sonuna kadar gidebilirim. Artık gündüzler böyle hep kısa. Mümkün olduğunca onun için e, verimli kullanmaya gayret edeceğiz gündüzlere. Evet, şimdi burada. İlk önümüzdeki kaya şu aşağıda bir tane var. Onu alalım. Evet, işte kayamızı bulduk. Hemen topla. Bu arada e, şu Chester'ın içi, Chester'ın içi bomboş, güzel. E, biz Chester'a bir şeyler koyalım. Ne koyalım? Şu fazla çimi koyalım. E, onun haricinde neyi koyabiliriz? Evet, onun haricinde koyacağımız çok bir şey. Evet, şu yirmilik şeyi de koyabiliriz. Tamam.
Şurada bir kaya var. Hemen alalım onu. Evet, güzel bir inşaat yapacağız. Ee, çevresini çepeçevre saracağız evimizin. Ben çok güzel olacağını düşünüyorum. Yukarıda var. Hemen alalım onu. Aa, burada altın da varmış. Güzel. Altın da alalım. Bitti. Hemen yenisini yapalım. Evet, bol bol balta yapabileceğiz. Hatta keşke prototip yapsaydık altın kazma bile yapabilirdik. Ee, ama olsun. Sağlık olsun. Evet, havanın tamamen kararmasında var. Güzel. Şöyle yapalım. Şunu da al hemen. Gördüğünüz gibi bu sıcak kıyafetler artı taş. Taş şu an işe yaramıyor. Taş şu an dondu. Ee, bizi bayağı bir idare ediyor. Bu çok iyi bir şey. Ateş yakabiliyoruz değil mi? Aynen yakabiliyoruz. Tamam. Yalnız güzel, bayağı bir taşım olacak burayı tamamen sömürdüğümde. Evet, gördüğünüz gibi donmaya yavaş yavaş başladım. Ee, şuraya bir ateş yakayım. Nereye yakayım? Şurayı yakayım. Şu taşım da artık beni tabii ters etki yapmaya da başlıyor, e, galiba. Hani donduğu için bizi de iyice üşütüyor. Benim nasıl gene kazmam bitti? Ben daha yeni kazma yapmıştım oysa ki. Neyse tamam olsun. Evet, havada yavaş yavaş kararacak şimdi. Evet, kırk tane daha, e, çakmak taşım oldu. Onu da hemen şuraya koyalım Chester'ın içine. E, aslında Chester'ın içindeki şu böğürtleri hemen, e, pişirip yiyelim. Hani bize geçici olarak bir şey sağlasın. Güzel. E, biraz sağlığımı da arttırdım. Evet, bu birazcık azmış. E, birazcık ne koyalım bunu? Kozalak yok yanımızda. Şöyle bir ateşleyelim. Evet, Chester'dan şunları alalım da biraz sıkıntı olacak gibi. Şöyle koyalım. Buna koyamıyor muyuz? yirmi oldu. dört oldu. Tamam olsun. Tamam, bu bize herhalde yetecektir. yirmi. ikiyi de yanımıza alalım. Tamam. Bir yanında en azından bir beş tane olsun ya ama. bir, iki, üç. Tamam aynen. Şunu da şöyle, ne çok Chester'ın içini açtım kapattım ya. Bakalım şimdi nerelerde varmış başka? Ee, bir aşağı grupta da var. Şuralarda da var. Ee, bu arada bu tabi boş durmayalım. Hemen, e, bunlardan yapalım. Şimdi dört, iki taneden altı, iki tane, iki tane olacak. Yani çift sayılarda tutalım. İyi, bayağı da varmış maşallah ya. on olsun. Güzel. Şimdi duvar yapalım.
on sekiz, yirmi, evet otuz tane şu an duvarım var. Bayağı iyi. Ee, onu bir kırka tamamlayalım isterseniz. kırk tane de yeter mi ya? Ya da elli mi yapsak? Tamam ya, kırk yapalım. Ne olur ne olmaz. Sonra yine ihtiyaç olursa, e, yaparız. Taşları toplayalım da. Yani şu duvarları hiç, hiç taşımaya gerek yok ama onu olduğu gibi direkt chest'in içine koyalım. Evet, gündüz olmak üzere. Burada ne çok uğur böceği varmış ya bu arada. Pardon, ateş böceği. Uğur böceği değil, Fireflies. Şeyleri boşu boşuna şu an giyiyordum. Biraz boşuna kullandık. En azından şapkayı çıkartalım. Tamam. E, kış şapkasının ömrü yalnız çabuk bitiyor. Yani kış boyunca bazen dayanmayabiliyor. Mümkün olduğu kadar çabuk dikiş seti de yapmak lazım. Dikiş seti için maalesef elimden gelen şu aşamada bir şey yok. Ee, onun için tamamen şeyi bekleyeceğim yani. Walrus kampını bulmayı bekleyeceğim. Evet, şu anda benim, e, otuz tane vardı. Kaç demiştik onu? E, kırk yapalım demiştik. Evet, onu kırk yapmak için de, e, ikili yani kırk iki olacak tabii mecburen. on, on iki tane yani iki tane dört tane benim taş işçiliğine ihtiyacım var kısacası. Şunları da alalım gidelim. Bayağı topladım ya ama iyi oldu. Tamam, şunu da alıp gideceğim. Aa, domuz var burada. Tamam, iki tane daha yapalım. Bakalım kaç tane kalıyor. Kaç oldu? altı oldu. Bir iki ile daha yapayım. bir, iki. Oo, yalnız bir şey diyeyim. Siz çok yaklaşıyorsunuz da siz, siz Tallbird'lere ne yapalım? Siz Tallbird'lere bulaşırsanız... Aa, ben bunları Tallbird'lere itsem mi acaba ya? Tallbird'ler nerede? Neyse, çok uzaktaymış ya. Evet, şuraya yerle. Neyse. Ben geri döneyim o zaman. Benim işim bitti artık. Ee, bayağı bir duvar topladım. Herhalde artık bunlardan evimi, e, çevreleyebilirim. Öyle bir tahminim var. Biraz da ağaç da kessek fena olmazdı ama neyse artık. Baltam yok mu benim ya? Benim niye baltam yokmuş? Biraz balta da yapalım kendimize. Evime çok uzak mıyım? Biraz uzağım. Tamam, bu, bu ağacı toplayıp gideyim hemen. Çünkü duvar işine, e, başlamayı düşünüyorum. Bu arada ka-, taş ne kadar çabuk soğudu ya. Tamam. Var mı bir tane daha? Yok. Tamam. Hadi de gidelim. Şunları da ekelim. Böğürtlerini topla. Buzdolabına koyarız. Evet, kış iyiden iyiye yalnız, e, kendini hissettiriyor.
Ne çok penguen çıktı ya. Biz kenara dolaştıkça böyle penguenler çıkıyor hep. Bizim şu aşağıdakilerin ha, nereye gideceği de belli. Tamam, iyi güzel. Evet, bu arada bir önceki videoda eksik bir şeylerden bahsetmişim. Ee, o da şundan. Evet, yine mi? Yanlış geldik birazcık. E, penguenlerin yumurtlamasını bekleyeceğiz falan filan dedim de şöyle bir şey var. Yumurtalarını almayacağız ama. Bizim işimiz onların yumurtalarıyla değil, kırık yumurtalarıyla. Yani tekrar yaz gelip onların çatlamasını, kırılmasını bekleyeceğiz ki onları e, farklı şeylerde değerlendirebilelim. İşimize bizim o lazım. Bu arada rüzgar bayağı bir var. Ben de evime doğru koşar adım <laughs> yaklaşıyorum. Sizin hala tüyleriniz çıkmadı mı ya? Siz soğuktan donacaksınız bu gidişle. Evet, bu gayet sağlıklı. Evet, bufalolar buralarda dolanıyorlar. Tamam, dolansınlar. Ona da çok bir işim yok. Bu arada benim yemek yemem lazım. Biraz karnım acıktı. Ne çıkmış yiyecek? Yahni çıkmış. İşte bu. Çok iyi. Tamam, yahniyi çıkarttık. Yahniyi hemen dolaba atalım. Buzdolabını da bu arada bayağı bir doldurduk. Ee, bunları da kısa zamanda yiyeceğe dönüştürelim. Evet, şimdi şu altını bir yerine koyalım. Abi gel çekil. Altını koyduk. Şimdi Chester, sen şu duvarlarını ver bakalım. Senin işe başlayalım artık. İşe koyulalım. Şurayı tam kapatmamışız. Orayı kapatmam lazım. Şu araya, aynen. Ama e, ben şu an evimin sınırlarını göremiyorum. Böyle bir sıkıntı var. Bu iyi bir şey değil. Neyse ki daha önce ufak çapta bir sınır koymuştum da onlardan birazcık keşfedebileceğim tabii ama yine de bu iyi olmamış. Şuraya inşallah oluyordur ya. Aa, çok güzel oldu. Şuraya koy. Oraya koyamıyor musun? Koydun. Çok iyi. Şöyle şuraya koy. Çok iyi. Oraya da koydun. Buraya koy. Koydun. Bir de şu araya. Araya. Araya build wall. Çok ince bir ayar. Gerçekten açlıktan da ölecek. İyice acıktırmasını bekliyorum. Kasti şekilde. Tamam, çok iyi. Ee, orayı da yaptık böylece. Şimdi buradan e, şöyle şöyle direkt geri dönebiliriz aslında. Ee, nasıl yapalım? Şöyle yapsak acaba nasıl olur? Evet, öyle yapmayalım. Şöyle yapalım. Orası kapalı ama değil mi? Tamam, kapalı, çok güzel. Oraya daha sonra da şeyi de koyarım. Şimdi şöyle şöyle gelelim. Bunun dışarıda kaldığını biliyorum. O çok önemli bir şey değil. O dışarıda kalabilir. O elzem bir şey değil yani. Buradan giriş yapmayacağım eve. Düşünmüyorum.
Bakalım buzdolabını nasıl geçebileceğiz? Yalnız bir dakika ya, ben şu an buzdolabını açabiliyor muyum peki? Ha, açabiliyorum, tamam. Güzel. Tamam, o zaman yerleştirmeye devam. Girişi e, iki taraftan yapacağım. Çift giriş. Ve şuraya da yerleştir. Çok güzel. Evet. Şimdi gelelim buraya. E, şöyle koy. Ve evet, şimdilik bu kadar inşaat işi yeter. Şöyle de benim galiba aynen. E, buzdolabı nerede? Buzdolabı da çok dışta kaldı ya. Neyse. Yahnimizi yiyelim. Chester'ın içinden odunlarımızı alalım. Burada bayağı bir yiyecek, e, bolluğum var. Yani en ufak bir sıkıntım bile yok yiyecek konusunda. Ben kendime bir adet de bir log suit yapacağım. E, iki tane ipe ihtiyacımız varmış. Bu ipleri de alalım şeyin içinden, Chester'ın içinden. E, şöyle bir, iki. Ah işte en hoşlanmadığım şey. Tamam, şöyle koy. G P yerden al. Bir log suit hemen yapalım. Tamam. E, şapkayı da şunu tak. Evet, gayet güzel oldu. Çok iyi. Tamamdır. Şimdi çünkü bunları, e, kışın giyersek, e, pardon gece giyersek dediğim gibi problem oluyor. Evet, evimin bir kısmını, e, çevirmiş oldum böylece. Şimdi çadırı da kullanmıyorum. Yarın da biz, e, duvarcılık işine devam edeceğiz. yirmi tane duvarım kaldı ama galiba çeviremeyeceğiz. Bayağı bir büyük yapmışım evi çünkü farkında olmadan. Girişi de şuraya bir yere yapmayı düşünüyorum açıkçası. E, öyle güzel olacak. Çantamda bir şey var mı? Çantamda da o boşu boşuna şey yapmış olduk. Hmm. Evet, burada bayağı bir şeyim varmış benim meğer. Olsun, zarar gelmez bunlardan. Şunu giyelim. Taşımızı da şöyle koyalım. Evet, high wall yapmayacağım hala. Aslında şöyle karanlıkta da ya biraz şöyle gider miyiz? Hemen üşür müyüz ki? Tamam, yanına koy. Devam et bakalım. Ben yeter diye düşünmüştüm ama maşallah bayağı bir duvar yedi evimiz yani. Repair yapmayalım. Tamam, şunu da koyalım. Ee, şimdi bir boşluk. Şöyle. Ee, orası kapı oldu. Şunu birleştirebilir miyiz ya diye düşünüyorum ama. Yalnız şöyle bir korkum oldu. Ben şimdi bu işi karanlıkta yapıyorum ama, e, donuyorum. Donmam geçsin. Tamam. Donmam geçti. Evet. Birazcık fazla üşüyorum.
Evet, şunu bir yanımıza alalım. Fazla üşümeyelim. Yani evimin dışında birazcık taşmış olabilir. Duvarlar birazcık şeyin dışında kalmış olabilir ama artık ona e, şimdi fazla görmediğim için yapamıyorum. Hiç de görmüyorum da aslında nasıl durumda şu an diye. Aa, aslında yok. E, gayet isabetli gitmişim. Sıkıntı yok, tamam. Güzel. Şimdi oraya ben bir duvar koyacağım. Nasıl koyabilirim onu? Şu noktada, evet, aynen. Şuraya araya. Çok güzel. Evet, sadece son kısım kaldı. Ee, onu da yaptık mı bu iş tamam. Biraz eksik kaldı, farkındayım. Ee, şimdi şu kapıyı belli olsun diye e, şuraları yükselteceğim ben. Şöyle yükselt. Buraya, aa, hayır hayır oraya değil. Oraya da dur. Şuraya da yükselt. Aynen. Bura evimin kapısı oldu. Buradan giriş çıkış yapacağım. Şimdi o zaman e, son kısım şöyle. Buraya da bir kapıyı yapmayı planlıyorum. Ama plan aşamasında henüz daha karar vermedim. Tamamdır, süper oldu. Evet, e, şu anda iyi gittim. Bayağı bir e, ikinci şey kaynağına bakayım. E, biraz bana daha yakın bir taş kaynağı varsa. E, aslında yok, bir dakika. Şöyle benim zaten bir sürü taşım vardı ya. Hani o taşları daha kullanabilirim ben. Bir altılı daha yapalım o zaman. Yap bakalım. Bir de duvar yap. Aynen, bir altı daha duvarım gelmiş oldu. E, doğru, ben boşu boşuna almadım değil mi onları? Ama küreğe ihtiyacım var. Küreğim nerede? Benim şimdi bir kürek ihtiyacı doğdu. Kürek. Küreği alalım da hiç yer yok ya. Niye böyle oldu ki? Ee, bir şeyleri at. Ha şu an nitreyi niye taşıyorum? Taşıyorum. Sandıkları birazcık <laughs> duvar dibine yaptım. İyi olmadı o. Nitreyi koyduk, tamam. Ee, şimdi bir küreği alalım. Ee, şunu bir alalım şuradan. Dik de. Tamam, onu al. Onu şuraya bir yere ekelim. Tamam. Şu tavşan deliğini de yok edelim. Tamam tavşan, sen kaçabilirsin. Sen şöyle uzağa uzağa kaç şöyle. Aynen, sen uzağa uzağa kaç. Evet, şimdi devam edebilirim. Bu müthiş evime. Evimi biraz büyük yapmışım ya. Bu kadar çok normalde gitmezdi aslında da. Donuyorum, farkındayım. Ve kıyafetlerimi giymedim, onun da farkındayım. Şunu bir bitireyim dedim. Şöyle, şöyle yalancı bir ateş yakalım. Şunları giyelim. Hı, tamam, şimdi donma olayımızı bitirdik. Evet, bir grup daha yapalım. Bayağı bir taşım gitti ama e, evimde galiba tamamlanacak. İnşallah. elli de yetmeyecekmiş ki zaten.
Bir de şu köşeden yapmayı düşünüyorum aslında ya, giriş. Köşe girişi olsun o da. Evet tamam, son kısım artık. Biraz duvarım fazla gelecek ama onu da artık e, biraz yükseltmede kullanırım. Çok güzel. E, tam köşeye e, nasıl yapalım? Şöyle bir yana gidelim. Aynen. Tamamdır. Şurası da benim girişim oldu. Burayı da hemen yükseltelim. Böylece iki yere de ulaşımım olmuş oldu. Ee, burası da en ana girişimiz olsun evimizin. Bir tane daha yükselt. Çok güzel. Evet, en yüksekten oldu. Evet, evimizi nihayet tamamladık. Artık benim de çok çok güzel bir evim var. Evet, gayet güzel oldu. Tam küreyi yerine artık bırakabilirim. Tamam. Evet, şu an şunun yanında duruyoruz diye bunu yapmama gerek yok. Şunu tak, e, zırhımızı da giyelim. Elimize spear'ımızı alıp bekleyelim. E, bu arada çantaya ben bir adet ne koyayım? E, spear koyayım. Spear'ım neredeyse bitmiş çünkü. E, bir adet de kask koyayım. Kaskım da bitmiş. Kask neredeydi bu domuz şeyleri? E, ikincide miydi acaba? Aynen, ikincideymiş. Bir taneydi, ondan gerekiyor. Başka ne gerekiyordu onun için? Bir tane de ip gerekiyor. İpim çok. Tamam, ip, ipim çok da değil. İpim bilakis az. Ama olsun, onu yapmak zorundaydım. Ama Chester'da galiba diğeri de. Tamam, bunu da çantaya koyalım şimdi. Çantada o var. Ee, spear var mı? Spear yok. Tamam. Spear olmayıversin bakalım. Oo, nerede? Çantam üzerimde, tamam. Ee, çantayı bırak. Şunu birazcık fuel ekleyelim. Chester neredesin? Ee, Chester'ı alalım. Şunlar bizde dursun artık. Bunlar da şöyle chest'te kalsın. Ee, tamam, şimdi bir de ne yapacaktım? Spear yapacaktım. O benim hakikaten hiç çimenim kalmamış diyecektim. Varmış, tamam. Doğru hatırlıyormuşum. Ee, spear. Ondan da yap. Tamam. Ee, bu da çantamda dursun. Bunlar acil bir durumda hemen alır, alırız diye düşündüm. Bu arada yine acıkmışım ben. Şu buzdolabına gidelim. Oo, bu arada birçok bozulan şey var. Ee, hemen şuradan bakalım buradan ne çıkacak ya, merak ettim. Bu hindi etinden de şey çıkıyor mu? Köfte çıkıyor mu? Evet. Ben de yemeğimi yiyeyim diyeceğim. Yemek yok. Neyse, çıkan şeyi yiyelim o zaman. Biraz yemek yapayım ya. Yemek stoğum benim azalmış. Şeyler de bozuluyor yavaş yavaş. Evet, bu geceyi yemekle o zaman e, doldurayım. Şu taşımı da şöyle koyayım şuraya. Hı. Çantam yanımda yok ama zırhımızı giyelim. Tamam. Köfte dur bir dakika, onu alma, onu alma, hayır.
Çok güzel. Bayağı bir doyduk. Evet, şimdi yemek. E, demin nasıl yapmıştım? Şundan iki tane koymuştum. Yahni için. E, şundan bir tane koymuştum. Bir tane de canavar eti koymuştum. Evet, oradan bir yahni çıkar. Güzel. Buradan başka tip yemek yapabilir miyim? Mantar var. Mantarla pek bir şey olmuyor diye biliyorum. Mantarları şimdi kullanmayayım da bir sonraki bölümde e, tarifine bakayım. Belki bir şeyler çıkıyordur. Onu bir şey. Ya evin bu arada buzdolaplar ve e, buzdolabı ve sandıklar biraz dışarıda kaldı maalesef. Pek de istemedim. Bunun olmasını da yapacak bir şey yok artık bana. E, bu arada ben ikinci bir tencere yapmayı istiyorum. Şimdi için değil de gelecek için olacak. Bunu kışın halletsem iyi olur. Şimdi bir dakika. Buzdolabı için benim her şeyim var. Bir adet daha buzdolabı hemen yapayım ben. Hazır envanterimde bunlar varken. Lock, lock. Lock iki tane vardı ya sanki. E, çantamda mıymış? Süper. Hem de iki tane var. Tamam, çok iyi. Tamam, çantayı bıraktım. E, gears alalım. Gears. Bir tane de gears aldım. Tamam. Bir de ne gerekiyordu? İki tane de altın gerekiyormuş. Altını da alalım o zaman. Hangisini yerine koyalım? Şu kazmayı şimdilik şöyle bir bırakalım. Hı. Tamam, şu food'a gelip buzdolabını yapalım. Evet, onu da şöyle yanına hemen yaptık. Çok iyi. Ee, şimdi şu şöyle yapacağım. Yemekleri bir tarafa, e, malzemeleri bir tarafa koymayı planlıyorum. Bir adet daha yahni yapalım. İyi, bayağı bir yahni yaptık, iyi oldu. Tamam, canavar etini de koy. Hatta ilerleyen zamanlarda bu tarla işine girdiğimiz zaman buzdolabına çok ihtiyaç olacak. E, bir adet de e, şey yapmayı, bu dediğim gibi crockpot yapmayı düşünüyorum. O da ilerleyen zamanlarda olacak. Onu da hemen e, yapabiliriz. E, onun için ne gerekiyordu? Bir bakayım hemen. E, crockpot için ne gerekiyormuş? Şu yahniyi al. Yahniyi buraya koyalım. Altını şuraya koyalım. Oraya değil ya, öyle boşluğa. Şöyle şuraya. Heh. Tamam, kazmayı da alalım. Hı. Şimdi bakalım onun için ne gerekiyormuş. üç tane taş, taşım azaldı artık. Taş kullanamayacağım. Ee, kömür tamam. Yar, e, bir sonraki bölümde o zaman e, bu tencere işine girelim. E, bu videoyu şimdi burada noktalayalım. Çok güzel, evimizi artık tamamen yaptık. Nihayet e, ev işimiz bitmiştir böylece. İki girişimiz var evimizin. Bir tanesi buradan arka giriş, bir tanesi de ön kapı buradan giriş. E, bakalım bir sonraki bölümde e, neler neler yapacağız. Dediğim gibi ilk başta crockpot yapacağım. Ee, sonra da artık yapabileceğim kadar elimdeki envanterle bir şeyler yapabiliyorsam yapacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.